Burada bulunma amacımız, bugün bu toplantıyı gerçekleştirme amacımız tabii ki yakın zamanda bir genel kurul gerçekleştirdik. İstanbul'da yapılan genel kurulda H D K'nin yeni genel meclisi ve yeni organları belirlendi. Onun ardından da İstanbul'da bir toplantılar dizisi gerçekleştirdik. Bu toplantıları dizisi hem yürütme kurulu ile yapılan toplantılarda hem de bileşenlerimizin de ziyaretleriyle aslında o ziyaretler e, sohbete ve e, yarı toplantıya da dönüştü. E, yeni dönemde hepimize çok fazla e, rol, misyon, görev düştüğünü hepimiz çok iyi biliyoruz. Genel kurulumuzda bileşenlerimizin e, dile getirdiği gibi e, bu dönem Halkların Demokratik Kongresi'nin e, geçmiş dönemini gözden geçirerek, son dönemlerini gözden geçirerek toplumun e, ihtiyaçları ve yeni dönemin ihtiyaçlarını da gözeterek e, bir örgütlenme e, hamlesi, örgütlenmesini yeniden e, oluşturma, e, reorganize etme ihtiyacı duyduğu, duyulduğu ifade edildi, ortaklaşıldı ve bu anlamda da Halkların Demokratik Kongresi'nin yeni yürütmesinin de bölgeleri dolaşması, bölgelerdeki e, bileşenlerimizle, e, Halkların Demokratik Kongresi'nin e, aktif çalışan üyeleriyle yüz yüze çeşitli sohbetler, toplantılar gerçekleştirme kararı aldık. E, tabii bu kararı e, en uygun, e, dönemsel olarak koşulları en uygun olan bölgemiz Ege bölgesi olduğu için de Ege bölgesinden başlatma kararı verdik. Buradaki arkadaşlarımızın yaptığı ön çalışmadan kaynaklı olarak. E, ne yazık ki bizim e, bu ziyaretimiz e, Ege bölgesinde yaşanan e, çevre felaketi ve yangınlara denk geldi. E, bir yanıyla tabii bunun bir e, negatif e, etkisi, toplum üzerindeki e, o e, yangınlardan kaynaklı e, moral, motivasyonsuzluk ve çaresizlik haline denk gelmiş olması e, bir e, negatif etki olsa da burada bulunmamız, e, yerelde e, çalışan örgütlerimizle yan yana gelmemiz, H D P, H D K bileşenleri, aynı zamanda yerelde çalışma yürüten yoldaşlarımızla yan yana gelişimizin şöyle bir pozitif etkisi de oldu. Yani sorunlar karşısında e, biraz e, demoralize olma hali, nasıl çözüm üreteceğimiz konusunda e, bir tıkanma hali vardı. Çünkü bununla beraber de ciddi bir şoven dalgası e, estirildi. Bilinçli olarak Kürtlere, Kürt halkına, bölgede yaşayan e, Halklara dönük ırkçı şöven bir dalga da e, estirilmişti. Dolayısıyla örgütlerimizin bu dönemde bu şöven saldırıların olma olasılığına karşı partimizin, Halkların Demokratik Partisi'nin hedef alınıyor olmasından kaynaklı olarak da e, biraz çekinik e, bir hali vardı. Herhangi bir provokatif e, atmosferin, ortamın oluşmaması noktasında sağduyulu davranma, e, biraz çekinik, aynı zamanda da e, halkın da e, bu anlamda e, ilişkileri, e, halkla beraber kurulacak ilişkilerde de e, nasıl bir yol, yöntem izleneceğine dair bir tartışması vardı. Ona denk geldik zaten. O tartışmaların bir kısmını birlikte yürüttük. Yani sonuçta bilinçli olarak iktidar, iktidar çevrelerinin, faşist çevrelerin H D P, H D P bileşenlerini hedef göstermesi karşısında bizim alacağımız tavır, tutum önemliydi. Ee, burada e, bu son yaşanan felaketlerden sonra ve felaketlerin yaşanma hali, yangınların devam etme halinde toplumun yalnız bırakılışı, toplumun bu felaketle ve katliamla, doğa katliamıyla baş başa bırakılmış olma hali, iktidarın, devletin burada çözüm üretmeyen e, haline karşı örgütlü yapıların daha e, sağduyulu ve kolektif bir çalışma yürütmesi gerekiyordu. Onun için de H D P, H D K'ye de ciddi anlamda rol düşüyordu. Tartışmaları bu düzlemde yürüttük. E, yerelde zaten e, sorumluluk almış olan arkadaşlarımız vardı. Genel merkezlerimiz H D K, H D P ve bileşenlerimizle yürüttüğümüz tartışmalar da vardı. Dolayısıyla yerelde bulunmamızın böyle bir pozitif, olumlu bir etkisi oldu. Yani bizzat yaşananları kendi gözlerimizle de gördük, arkadaşlarımızla yan yana geldik, tartışmaları birlikte yürüttük. H D P ve H D K'nin böyle bir süreçte zaten e, müdahale olmaması, e, çözüm e, mekanizmalarının içinde yer almaması mümkün değildi, mümkün olamazdı da. E, halkın sorunlarına bizzat e, çözüm e, üretilmesi gereken örgütsel mekanizmalar olmamız itibarıyla bizim oralarda sorumluluk alan, yön veren e, ve e, bir an önce de e, yetkili mercilerin üzerine düşen sorumluluğu alması konusunda da baskı oluşturan bir e, rolümüz olduğunun gerçeğiyle hareket etmeye çalıştık, etmeye de çalışıyoruz. E, hem ekoloji meclislerimiz hem sağlık meclislerimiz bulundukları bölgelerde e, ve aynı zamanda Türkiye'de e, bağlamında bulundukları yapılarla buralara hızla müdahale edilmesi e, ve hızla da e, çözüm üretilmesi gerektiği üzerinden yoğun bir çaba sarf ettiler.
E, tabii e, mesele sadece e, bu Ege bölgesinde yaşanan e, işte doğa katliamı ve yangınlar meselesi değil. E, bunun e, şu anda ülkenin içinde bulunduğu çok ciddi bir e, kaotik süreç e, ve kriz var. E, bu kriz e, uzun zamandır açığa çıkmış bir krizdi e, ve bununla baş edemeyen bir iktidar gerçeğiyle, bununla baş edemeyen bir sistem, aslında çözmek de istemeyen bir sistem gerçekliğiyle karşı karşıyayız. Bugün yaşadığımız bu doğa katliamları ve yıkımların e, öncesi var. Yani e, hepimizin de bildiği gibi e, sermayenin kar hırsı ve sermayeye yol veren iktidarların oluşturduğu bir sürecin sonucudur bunlar. E, doğa tahribatı e, ve doğa katliamlarına yol veren, e, bunun önünü açan e, ve sermayenin buralarda rant elde etmesi üzerine oluşturulmuş bir sistematiğin, e, bir e, ideolojinin sonuçlarıdır bunlar. E, nihayetinde ekolojik tahribat yıllar boyu sürdürülen e, politikalar sonucunda da e, dünyanın böyle bir e, süreçle karşı karşıya geleceğini hepimiz biliyorduk, tahmin ediyorduk. E, iki bin yirmi bir yılında bütün bu e, felaketler ard arda da yansıdı. Yani sadece Türkiye'de değil, dünyanın pek çok yerinde e, yangınlar ard arda patlak verdi ve bu sürecin de daha da devam edeceğini biliyoruz. E, o ekolojik tahribat e, dünyanın pek çok yerinde e, ne yazık ki halkların yaşam alanlarına, e, topraklarına, ormanlarına, sularına e, ve o e, ekolojik yaşamın içinde yer alan diğer canlıların da yaşam alanlarına müdahale eden e, ve as, e, onların yaşam alanlarını tehdit eden bir boyuta gelmiş durumda. E, bu küresel ısınma ve küresel ısınmanın karşısında önlem alınmamasının e, sonucu e, bir yanıyla orman yangınları, diğer tarafıyla da aslında e, şey, sel felaketleri e, olarak karşımıza çıkıyor. E, yürütülen savaş politikaları da e, bunun bu süreci hızlandırmıştır. E, sermayenin e, savaş e, odaklı e, yoğunlaşması ve bütün birikimlerin savaş e, konseptine yönelmesinin sonuçlarıdır. Yani çoklu aslında bir denklem, çoklu nedenleri olan bir süreç e, ve dünya şu anda e, Yaşam e, savaşı vermekle baş başadır. Türkiye'de açığa çıkan durum ise bütün bu meselelerin e, hazırlayıcısı, sorumlusu e, olan iktidarın bu sorunları e, çözmede de e, bir e, irade olmadığı gerçeğinin açığa çıkmasıdır. E, bütün bu yaşanan e, sorun, sorunlar karşısında e, devlet denilen mekanizmanın e, dağıldığı, yerle bir olduğu e, ve asıl e, sorunları çözmesi gereken e, iradenin e, ortadan kaybolduğunu görüyoruz. Yani günler boyunca insanlar e, yangına, sele müdahale etmesi gereken e, mekanizmaları beklerken ortada e, susan, e, görünmeyen e, A K P M H P iktidarı e, sorunların görünülmezliğini elde etmek üzere de e, bir toplumsal linç e, politikası güttüler. Sorunlar görünmez kılınsın, e, buradaki sorumlulukları görünmesin e, ve bu kaotik süreçte de iktidarlarını devam ettirsinler istediler. E, dolayısıyla burada açığa çıkan e, durum e, örgütlü e, toplum gerçekliğidir. Yani devletten, iktidardan e, kendi sorunlarına çözüm bulamayan halkların kendi içlerinde örgütlü mekanizmalarının kurulması ihtiyacı açığa çıkmıştır. E, tam da bizim Halkların Demokratik Kongresi olarak önümüze koyduğumuz yeni yaşam inşası e, bu kritik dönemlerde, bu kriz dönemlerinde çok daha net görünür hale gelmiştir. Örgütlü halk gerçeği, kendi sorunlarına kendi çözüm üreten e, örgütlenme mekanizmaları, devlet mekanizması diye bir olgu Türkiye'de kalmamıştır. İktidar dediğimiz yapı e, kendi e, iktidarı ve bekası dışında toplumun ihtiyaçlarını karşılamaktan uzak bir yapıdır. Dolayısıyla yalnız kendi başına kalmış sorunlarını e, çözmek konusunda da çaresiz halklar gerçeğiyle karşı karşıyayız. O yüzden devletten hiçbir şey beklemeden, e, iktidarlardan hiçbir şey beklemeden kendi e, örgütsel mekanizmalarını kuran ve kendi sorunlarını kendisi çözen halk gerçekliği H D P'nin ve H D K'nin de önüne koymuş olduğu realiteyi çok net bir şekilde e, ortaya çıkardı bu süreç. Tam da işte böyle dönemlerde biz e, hem kendi iç örgütlülüğümüzü hem de toplumu örgütleme sorumluluğumuzu gören bir yerden e, bu dönemi daha güçlü, yan yana biz ve bizim dışımızdaki demokrasi güçleriyle örmek durumundayız.
E, bundan sonraki günler daha da belki zor olacaktır ama bunu bilme gerçekliği, buna dönük bir örgütlenme gerçeği de önümüzde ödev olarak durmaktadır diyoruz. Ee, biraz da tartışmalarımızı bunun üzerinden yoğunlaştıralım. Bunun üzerinden çeşitli çözüm önerilerimizi e, oluşturalım istiyoruz. Asıl toplantılarımızın amacı bu dönem e, yaptı, yapmak istediğimiz bu buluşmalarımızın amacı da buydu. E, sevgili yoldaşlar, e, buraya geldiğiniz için de ayrıca hepinize teşekkür ediyoruz. E, hepinizin emeğine, yüreğine sağlık.